Herkese merhaba. Bugün sizinle burnumuzu küçülteceğiz. Estetiksiz, ameliyatsız, dolgusuz. Şimdi diyeceksiniz ki Yağmur zaten çok fazla YouTube'da burun kontürleme videosu var ama benim çektiğim yok. <laughs> Diyeyim böyle böyle. Yok tabii ki, işin şakası bu. Nereden geldi aklıma? Bir tane takipçim Instagram'da eski çektiğim, yani buna iki üç yıl önce çektiğim, hatta belki de dört yıl önce çektiğim bir fotoğrafta İtalya'dayım falan, böyle yüzüm gözüm şiş. <laughs> Gerçekten bu arada. Burnum böyle şiştiği için o gün, yani neden şiş olduğu konusunu <laughs> neden şiş olduğu konusunu gerçekten hatırlamıyorum.
Muayyen günde.
Ama hani uykusuz yorgunluktan yüzümüz gözümüz şişiyor biliyorsunuz. Şey yazmıştı. Yağmur, estetikten önce burnun böyle miydi? Hatta ben o fotoğrafın e, buraya yana koyalım ki şey yapalım. Hatta annem vardı yanında. Anne dedim bak ne diyorlar. Estetik değil burnum. Ama burnum dönem dönem bence bakın bugün de şiş. Bazen şişiyor alerjiden, bazen de küçülüyor. Şimdi çeşit çeşit burun yapısı var. Ama bize fix böyle kontürleme şeylerini gösterdikleri için ben o dönem çok yanlış bir burun kontürü yapıyormuşum kendime. Ya o gün de makyaj var yüzümde ama kontür yapmışım. Burnumu olduğundan daha geniş göstermişim. Yani hani <laughs> hani amacından çok sapmış zaten. Hani <laughs> neden böyle bir şey yaparsın? Bu burnunu geniş gösterme kontürü. Neyse, bugün burnumuzu daraltacağız. Özellikle benim burnum mesela geniş. Ben ne, ne, ne istiyorum? Geniş burnumu daraltmak istiyorum. Siz biraz daha burnunuzu fındık gibi işte kalkık göstermek isteyebilirsiniz. Burnunuz kemerli olabilir. Onu dümdüz göstermek isteyebilirsiniz. Buralara koyarız o tarz burunları da. Şimdi mantığını anlatacağım. Aslında tek bir kontürleme mantığı var. Ben böyle bin beş yüz tane video izledim. Siz bin beş yüz tane video izlemeden bu işi tek videoda çözün istiyorum. Göz makyajımı yaptım. Cilt makyajımı yapmadığım için önce bir cilt makyajımı yapayım diyorum. Nars'ın concealer'ını kullanacağım. Böyle aşırı kapatıcı kapatıcı bir şeyler yapmayacağım. B B kremle kapatacağım yüzümü. Halledelim hemen. Hiç bugün baking bilmem ne yapasım yok. O yüzden Nars'ın bu soft cream yok. Soft Matte Complete Concealer'ı benim için gerçekten parasını hak eden ürünlerden biri. Ve burnumu da şu kenarları kızarıyor. Kenarları kızardıkça ve burnunuzdan makyajınız attıkça aslında kontürünüz, burun kontürünüz tamamıyla bozuluyor. Ve bozulmaya başladığında da gerçekten bayağı kötü bir görüntü ortaya çıkıyor. Onu söyleyeyim size. Tamam. Basit bir şekilde göz altlarımı kapattım. Şimdi yüzüme Missha'nın B B kremini uygulayacağım. Perfect Cover olan. Abartmadan.
Bu arada dudağımdaki gloss'u kesin soracaksınız. Söylüyorum. Hatta gösteriyorum. Sephora'nın bu Plump Gloss'u sıfır bir numarası şeffaf olanı. Bu kendisi zaten dudağınızı dolgunlaştırdığı için bir renk veriyor. Yani o gördüğünüz renk de benim dudağımın kendi rengi. Sizin dudağınız da böyle olacak. Hafif böyle naneli yaktığı için tatlı bir pembelik veriyor. Böyle son dönemde ruj kullanmayıp sadece bunu sürüyorum. Gerçekten bütün makyajlarıma acayip güzel oluyor, eşlik ediyor yani. Bu arada arkadaşlar bu videodan da söylemiş olayım. Ayın yirmi dokuzunda ve otuzunda İzmir Ekonomi Üniversitesi'ndeyim. İzmir'deyim. İstediğiniz oldu. <laughs> İzmir'e gelin, gel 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 Yağmur diyenlere duyurulur. İki gün oradayım. otuzunda döneceğim ama akşam döneceğim.
Bir kahve ısmarlarlar sana.
Aynen. Geldim o kadar İzmir'e diye böyle. Böyle de yüzsüz değil mi böyle? Hani vardır ya böyle yancı insanlar. <laughs> Neyse. Şimdi yüzümüzü kapattık. Stick ürün mü kullanacağım yoksa toz ürün mü kullanacağım? Mesela bu benim kafamı çok fazla karıştırıyordu. Çünkü cildim karma benim. Kışın çok fazla kuruyor, yazın da çok fazla yağlanıyor aslında. Tam karma da değil, böyle kurudan yağlıya dönük böyle saçma sapan bir yapısı var cildimin. Kimi zaman yağ kusuyor böyle ciddi anlamda. Kimi zaman da böyle pul pul dökülüyor cildim. Krem ürünleri eğer cildiniz çok kuruysa kullanmanızı, eğer cildiniz yağlıysa da toz ürünleri kullanmanızı öneriyorlar. Buraya kadar bence okeyiz. Ama benim belli kontür ürünlerim var. Çünkü e, diğer ürünleri ne yeni denediysem çok fazla kızarıyor. Yani benim cildimin alt tonundan mı kaynaklı bilmiyorum. Ama benim gibi sorun yaşıyorsanız size belli kontür ürünleri söyleyeceğim şimdi. Birincisi Absolute New York'un bu stick'i. İkincisi N Y X'in stick'i. Bana Wet n Wild'ın stick'ini soracaksınız. Wet n Wild'ın stickleri bende kızardığı için böyle daha çok bronzer gibi duruyor. Bu iki krem olarak, kremsi yapıda olarak eğer sorarsanız Absolute New York'un N Y X'in stickleri benim için şöyle söyleyeyim, yani yıllardır vazgeçilmez. Benim elimde başka bir şey görmezsiniz zaten. Bunun haricinde toz kontür kullanıyorsam yine Absolute'un Pro Contour paletini kullanıyorum. Ya da Absolute'un sıfır sekiz numaralı mat göz farını kullanıyorum. Veya bunu zaten bir takipçim söylemişti. Pastel'in yetmiş altı numaralı farını kullanıyorum. Bunların aslında hiçbiri kontür ürünü değil, bu hariç. Bir de göz kontürü. Bu artık piyasada var mı emin değilim. Essence'ın, ama sanırım bir tane takipçim söylemişti Yağmur var Essence'ın. Bu ama şey değil, yüz değil, göz kontürlemesi. Bunu ben yüzüme uyguluyorum. Bunların hiçbiri kızarmıyor. Test ettim, onayladım. Mutlu mesut kullanabilirsiniz. Şimdi ilk başta eğer kontüre yeni başladıysanız ve burnunuzu düzeltecekseniz bence yüzünüzün diğer kısımlarından çok daha önemli. Çünkü çok fazla, nasıl diyeyim, bilgi kirliliği var. Ben mesela şöyle yapıyordum. Burnumu çiziyordum, tamam mı? Bir de burnumun üstüne, halbuki benim burnum zaten şurası top gibi. Oraya bir de yuvarlak koyuyordum. Bir de şurasını aydınlatıyordum.
Orası o aydınlık, yani ben eski videolarımda görebilirsiniz. O aydınlık böyle gün içinde dağılıyor dağılıyor. Yağlıysa yüzüm dağılıyor dağılıyor. Burnumun burası kocaman böyle bildiğiniz palyaçoya dönüyordum. Çok kötü oluyordu. Ama ben yine şimdi stickle göstereceğim size. Bugün Absolute'un stick'ini kullanacağız. Bu arada benim de burnum bakın şu tarafa doğru. Ya siz çok şey yapmıyor olabilirsiniz. Hani kameradan çok net gözükmüyor olabilir. Ben başlangıç noktasını şurası alacağım. Ve e, fırçamı düz tutacağım. Tam o yamukluk önemli değil. Bakın yamukluk önemli değil. Burnunuzun o tarafı o tarafa gitsin yani hiç önemli değil. Hani eşit çizmedim diye düşünmeyin. Olayın mantığı şuymuş. Şimdi şurada ya size tavsiyem koyu renkle değil açık renkle. Şimdi burası ya dümdüz. Dümdüz bakın şurayı başlangıç noktası alacaksınız. Burnunuzun nereye gittiği önemli değil. Şurasının nereye gittiği önemli değil. Ortaya bir çizgi çiziyorum. Ama düz olması. Hani bakın şu, şu tarafta işte daha fazla boşluk kaldı, bu tarafta daha az boşluk kaldı diye düşünmeyin. Sizin yani yüzüm zaten benim hani yüzümüz simetrik değil hepimizin. O yüzden olabilecek en düz çizgiyi çizin şöyle. Tamam, bunu böyle bırakacağım. Burada daha fazla boşluk kaldı, burada daha az boşluk kaldı ama düz çizgi çizdiğimde dediğim gibi hani burnum bu tarafa doğru daha yatık olduğu için öyle olması normal. Şimdi bunu böyle bırakacağım. Siz de kendi burnunuzda aynı şeyi yapabilirsiniz. Şimdi hani buraları daraltmak istiyorum ya. Şu göz kaşınızın hizasından, bakın şu çukurdan geldik. Tamam. Şimdi ben burnumu daraltmak istiyorum. Tamam mı? Şuraları istemiyorum. Mesela buranızda bir kemer olabilir. O kemerin üstünü hop ufak bir koyu renkle çizin. Hani estetik cerrahlar çizer ya beğenmediğiniz, değiştireceğiniz yerleri. Oraya hop bir nokta koyun. Şimdi ben ne istemiyorum? Burnumdaki kanatları istemiyorum. Bakın şuradaki şişkinlikleri. Oralara küçük çizikler attım. Şu burnumun ucunu da daha kalkık, daha şey göstermek istiyorum. Şimdi ben mesela şurayı da çiziktiriyordum. Tamam mı? O böyle leke, kirlenmiş bir leke gibi duruyordu. Şimdi açık renk şeyi açacağım. Şimdi şuraları da dar göstermek istiyoruz ya. Tamam. Böyle çıkabiliriz artık, hazırız. Şimdi bunları dağıtacağız tabii. Dağıtmaya her zaman koyulardan başlayacağız. Ben Nascita'nın iki yüz yirmi altı numaralı bu kaşık fırçalarını kullanıyorum. Eğer toz bir ürün, özür dilerim, yani cildinizde toz yapıda e, pudralı bir ürün varsa bu kaşık fırçaları kullanmanızı önermiyorum.
Hop, bakın böyle şöyle yukarıya yukarıya dağıtın. Hiç korkmayın. Ama bildiğiniz böyle hani şapada şupada yapmayın ki. Temiz bir fırça aldım. Buradaymış kapatıcı fırçam. Şöyle. Şimdi de burayı dağıtıyorum. Eğer şuraları da koyu renk bulaşırsa, şuralara da koyu yaparsanız arkadaşlar, burnunuz sanki böyle genişliyormuş gibi gözükür. O yüzden sakın oraları açıklı, yani renkle aydınlatmayı unutmayın. Bakın bıdık bir burnumuz oldu. Şimdi mesela bunu, burnumuzu şenlendirelim aydınlatıcıyla. Aydınlatıcıyı da lök diye sürüyordum. Bakın şu şuradaki kemiğe ve şu burnumun şurasına. Çok az. Şimdi Bambi gibi olduk. Gördünüz mü? Gerçekten. Şimdi hiç yanağıma falan kontür yapmayacağım. Çok mesela makyajınızın yüzünüzde, daha doğrusu kontürünüzün burnunuzda çok turunculaştığını düşünüyorsanız. Mesela ben şu an biraz B B krem sürdüğüm için olabilir diye düşünüyorum. Normalde fondötene uyguluyorum bunu. Çok turunculaşmış gibi geldi bana. O zaman hemen bir adet pudranızı, günlük kullandığınız pudranızı alın. Hafif şöyle hop yumuşatın. Şimdi mesela burnunuzda eğer kemik varsa şurada, orayı aydınlatmadık. Oraya, oraya mesela koyu renk sürdük, bıraktık. Onun mesela şu kısmıyla şu kısmını aydınlatsanız yeterli. O orada gölge oyunuyla o e, koyu kalan kısım sanki orada hiç öyle bir kemer yokmuş gibi gözükecektir. Bakın burnum nasıl daraldı. <laughs> Şimdi burada her yerde ışık var. Dışarı çıktığımda aslında şu an gördüğünüzden daha doğal gözükecek yüzüm yani hani e, kimse çakmaz yani, öyle söyleyeyim. Aa, Yağmur da burnuna kontür yapmış da aslında geniş de burnu falan demez yani, o kadar söylüyorum size. Şimdi Kiko'nun Cushion allığını kullanacağım. Çünkü yanaklarıma falan kontür yapmayacağım. Hayır. Bu arada burnuma ben bu kadar kontür yapmak istemiyorum diyorsanız ne yapıyorlar biliyor musunuz? Yani şimdi yapmayacağım çünkü ben burnuma kontür yaptım. Şimdi Cushion allıkları böyle sürüp şuradan şöyle geçiyor. Mesela kemer var ya, tam şöyle sürüyor. Hop böyle sürüyor. O da gölge oyunu yaptığı için Yüzünüze. Ay çok güzelmiş ya. Allah'a bakın ya. Çok güzel değil mi? O gölge oyunu olsun yani. Hiç kontürle uğraşmak istemiyorsanız hop şöyle alt köşene alnınızı sürdünüz, tamam mı? Şöyle sürdük. Böyle geçiyorlar. O zaman da çok güzel oluyor makyaj bu arada. Özellikle Instagram'da o make-up artistler falan çok fazla yapıyorlar. Kızlar hep şey gibi oluyor. Küçük Ceylan, küçük Ceylan deyince küçük Ceylan akla geliyor. Bambi gibi oluyor. Ben son dönemde bu Bambi makyajlarına bayılıyorum. Bu arada bu allık çok güzelmiş. Aşırı sağlıklı gösterdi beni. Paketlemesi de güzel. otuz dört doksana almıştım ben bunu. Kiko'dan sıfır üç numarasıymış. Kalıcılığını da söylerim size. Ama bazıları beğenmiyor. Hani e, Yağmur işte yüzün ağlamış gibi duruyor. İşte çok sevmiyorum ben falan diyorlar. Hani burnunuzun üstüne geçti ama benim gibi seviyorsanız eğer size öneririm. Bakacağım şeyde nasıl gözüküyorum şu an. En önemli şey. Storylerde nasıl gözükeceğim? <laughs> Bence en önemlisi bu. Evet, çok fark etmiş. Vallahi çok fark etmiş. Öyle söyleyeyim size yani. Dünyam değişti ya. Ya saçıma da pembe köpük sürdük. Pembe köpük. <laughs> Yıkadık saçı ve çıkmadı. <laughs> Nasıl bir şeyse bu. Bu arada saçını boyamak istemeyenler için elbiseye falan da bulaşmıyor. Videoda söyleyeceğim sonra, başka videoda. Hiç burun kontürüne ihtiyacınız olmayabilir. Eğer yüzünüz elmas şeklindeyse, yani alnınız, çeneniz ve gözlerinizin olduğu kısım çok darsa o zaman zaten burnunuz da yüzünüze göre çok böyle o orantıda olacağı için hiç burun kontürlemenize gerek yok. O noktada işte elmacık kemiklerinizi öne çıkararak vesaire onları gölgelendirerek ya da göz altınızı aydınlatarak daha burnunuzdan hani ilgiyi zaten farklı, yüzünüzün farklı yerlerine çekmiş olacaksınız. O yüzden hiç burun kontürlemenize gerek yok. Bu yüzünüzün simetrisini bozar. Yani her zaman mesela işte burun kontürü herkese gerekli olan bir şey değil. Ya da elmacık kemikleriniz çıkıktır zaten. Yüzünüzü kontrollemenize gerek yok. Ya da yüzünüz zaten uzundur. Yüzünüzü uzun gösterecek şekilde yeniden çeneleriniz, çenenizin altını kontrollemenize gerek yok. Bunlara dikkat edin. Mesela benim elmacık kemiklerim çıkık ama ben yine de yüzümü kontrollüyordum. Şey gibi oluyordum böyle bayağı hani bir tane korku filmi var ya, oradaki maskeli karaktere benziyordum. Çok böyle tipim değişiyor yani hani aslında hani uzaylı gibi oluyorum. Yüzüm üçgen gibi oluyor ve aslında hiç çok yapay bir görüntü elde ediyorum. O yüzden mesela e, yüzümün şu kısmını en azından elmacık kemiklerimi kontrollemeyi orada bıraktım açıkçası. Ama bütün aslında burunların, yani nasıl burnunuz olursa olsun olayın mantığı şu arkadaşlar. Bir fırça alacaksınız, dümdüz tutacaksınız. Burnunuz bakın hani şuraya yatık, benim bu tarafa doğru yatık. Ben size şimdi göstereyim. Mesela bu tarafa yatık ya.
Böyle çekeceksiniz çizgiyi. Yani hani düzmüş gibi çekeceksiniz. Nereye doğru gidiyorsa. Ve kalan yerlerini orayı aydınlatacaksınız. Kalan yerleri kontürleyeceksiniz. Ve eğer burnunuzun üstünde atıyorum şurada bir kemer varsa o görmek istemediğiniz yüzünüzde şeklini boz, bozduğunuz, yüzünüzün şeklini, görüntüsünü bozduğunu düşündüğünüz her yere küçük dokunuşlarla gölgelendirme yapabilirsiniz. Dediğim gibi mesela ben kanatlardan hoşlanmıyorum. Şuraları hemen koyu, koyulaştırdım. Tekrar göstereyim toz bir ürünle. Mesela şurada bir e, çıkıntı olabilirdi. Oraya yapabilirdim. Ondan sonra kanatları istemediğim için şuralara yaptım. Burnunuzun mesela kalkık gözükmesini istiyorsanız hemen şuraya da bir koyu çizgi çekeceksiniz. Şuraya da bir koyu çizgi. Tam o burnunuzun bitme noktasına. E, ve orada küçük bir yuvarlak oluşturacaksınız. Ondan sonra orayı böyle yuvarlak yapıp koyulaştırıp dağıtıp şu burnunuzun ucuna bir tane hop küçük bir aydınlatıcı şey yapacaksınız, koyacaksınız. Ama eğer burnunuzun kalkık gözükmesine ihtiyacınız yoksa arkadaşlar, eğer buraya bir çizgi çekerseniz, ben yapıyordum bunu, yüzünüz kirlenmiş, lekelenmiş gibi gözüküyor ve burnunuz kalkık da gözükmüyor, bir garip gözüküyor. Yani hani hani daha kalkık zaten gözükemez. Yani sonuçta bir makyaj hilesi yapıyorsunuz. O yüzden dediğim gibi hani bütün burunların yapması gereken şey şu düz çizgi ve e, şu koyu şeyi full böyle aşağıdan yukarıya lök diye çekmeyin hiçbir zaman. Benim mesela yaptığım en büyük hatalardan biri oydu. Şuraya kadar, şuraya birazcık şey yaptım. Özellikle yeni başladıysanız şuradan kaşınızın bittiği yerden çektiniz. Hop dağıttınız. Burnunuzun ucuna da o kalan ürünü dağıtın. Yani hani şeyler yapıyor daha çok. Amerikalı makyaj artistleri çok böyle koyu kontürler vesaireler yapıyor. Ama hani onları dağıtmak, o ürünleri dağıtmak gerçekten çok iyi fırçalara sahip olmanız lazım. Bizde teniniz o kadar koyu olmayabilir. O zaman yüzünüzde çamur gibi falan duruyor ürünler. Özellikle de açık tenliyseniz, açık buğdaysanız ya da cildinizin alt tonu farklıysa, yani esmer de olabilirsiniz, buğday tenli de olabilirsiniz hani koyu. Ama alt tonunuz farklıysa ve yüzünüzde kontür ürünleri kızarıyorsa özellikle çamur gibi duruyor bir noktadan sonra. O yüzden eğer ihtiyacınız yoksa sırf kontür çok moda diye kontür de yapmayın. Dediğim gibi bakın benim elmacık kemiklerim hiç fena değil. Sadece son dönemde biraz şu çene kaslarım dolayısıyla şey oldu. Ee, ama mesela öncesinde gayet böyle hani hiç kontür yapmasam da kendiliğinden zaten kontürlü duruyordu. Ama ben bunu mesela herkes kontür yapıyor diye ben de yapmaya başlamıştım. Önemli olan yüzünüzde kontür nereyi istemiyorsunuz, nereyi değiştirmek istiyorsanız, estetikte yaptırmak istemiyorsanız dediğim gibi hani ona yönelik bir çalışma. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Bildirimleri açmayı lütfen unutmayın çünkü bildirimler size gitmiyor. Bana sonra diyorsunuz ki Yağmur video istiyordum, işte şu videoyu çektin mi? Ben aslında çekmiş oluyorum onu üç hafta önce ve hiçbiriniz görmüyorsunuz. O yüzden lütfen kanalın bildirimlerini açın. Artık ben de canlı E, geri sayım yapmak zorunda kalmayayım yani. Siz de artık pek hoşlanmıyorsunuz anladığım kadarıyla. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beni birazcık sevdiyseniz de kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Twitter'ımı da seçimlerin şerefine tekrar açtım. Ondan sonra Instagram'da da günlük makyajlarımı takip edebilirsiniz. Artık her güne farklı renk bir makyaj konsept belirlemeye karar verdim. Artık böyle şey yapacağım. Mesela sarı yaptım, pembe yaptım. İşte bir sonraki gün mavi olacak. Yani her güne farklı renk bir makyaj gelecek. Biliyorsunuz ki ben çok seviyorum yani renkli makyajı. Her seferinde de farklı bir şeyler denemeyi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendi yaptığım hataları, bu tarz makyaj hatalarını sizlerle paylaşmamı, bu tarz içerikler görmek isterseniz lütfen aşağı yorum olarak bırakmayı unutmayın. Bir de ben kontür ürünlerinin hepsini yazacağım size. Onu da aşağıdaki açıklama kutusunda bulabilirsiniz. Bay bay. Hoşçakalın.